İyi günler. Bugün makarna böreği yapacağız. Bunun için malzemelerim şöyle. iki yüz elli gram makarna, ben önceden haşladım. dört yüz gram önceden ezdiğim beyaz peynirim var. Bir kase kıyılmış maydanozum var. Bir su bardağı sütüm var. iki adet yufkam var. Yarım çay bardağı sıvı yağım var. üç adet yumurtam var. Ee, bir yumurta sarısını kenara ayırdım ben üzerine daha sonra sürmek için. Diğerlerini sosum için kullanacağım. Şimdi öncelikle sosumu yaparak başlıyorum. Bunun için sütümü kaseye alıyorum. İçerisine yumurtamı ekliyorum. Sıvı yağımı da ekliyorum. Şimdi çırpacağım. Sosum bu kadar. Sosum hazır. Şimdi makarnalı harcımı hazırlayacağım. Bunun için peynirimi makarnanın içine alıyorum. Maydanozumu da alıyorum. Şimdi karışımı güzelce harmanlayacağım. Harcım da hazır. Şimdi yufkalarımdan bir tanesini alıp tepsimin dibine sereceğim. Şimdi makarnalı harcımın yarısını yufkamın üzerine döküyorum. İyice yaydırdım. Şimdi üzerine sosumun yarısını gezdireceğim. Şöyle kaşığımla da biraz karıştırıyorum sosun her tarafına yedirilmesi için. Şimdi diğer yufkamı ortasına şu şekilde rastgele koyuyorum. Şimdi kalan makarnalı harcımı boşaltıyorum üzerine.
Onu da güzelce yayıyorum. Her tarafını eşit olacak şekilde. Şimdi kalan sosumu yine üzerine gezdireceğim. Yine kaşığımla hafif karıştırıyorum sosu her tarafını eşit şekilde yaydırmak için. Şimdi yufkamı kenarlarından katlıyorum ortaya doğru. Böreğimiz hazır. Şimdi üzerine yumurta sarısıyla yağlayıp fırına vereceğiz. Böreğimiz hazır. Şimdi fırına verip iki yüz derecede üzeri kızarana kadar pişireceğiz. Evet, böreğimiz pişti. Şimdi servis tabağına alacağız. Afiyet olsun.